Merhabalar, bugün on iki Mayıs iki bin yirmi bir Day-Mer Covid on dokuz bilgilendirme bülteniyle karşınızdayız. Ee, rakamlarla başlayalım. Ee, Birleşik Krallık'ta son yirmi dört saat içinde seksen beş bin iki yüz doksan üç test gerçekleştir-, gerçekleştirildi. Ee, toplam test sayısını iki milyon yedi bin yüz kırk altıya yükseltti. Ee, yeni vaka sayısı ise üç bin dört yüz üç oldu. Bu da Birleşik Krallık'taki toplam vaka sayısını iki yüz yirmi altı bin dört yüz altmış üçe yükseltti. Ee, ölü sayısı ise, e, yine tüm settinglerde, yani huzur evlerinde, evlerde ve hastanelerde altı yüz yirmi yedi oldu. Bu da ölü sayısını otuz iki bin altı yüz doksan ikiye yükseltti. Hükümetin açıklamalarına geçmeden önce bugün gün, e, boyunca Ulusal İstatistikler Bürosu'nun yaptığı bir açıklama vardı. Özellikle Birleşik Krallık'ta hayatını kaybedenlerin sayısıyla ilintili. Ee, Ulusal İstatistikler Bürosu yaptığı açıklamada özellikle bir Mayıs'a kadar olan ölülerin, e, ölü sayısına baktı. E, ilk yaptığı açıklama ise şuydu. E, e, bir Mayıs itibariyle ülkedeki ölü sayısının diğer yıllara göre elli bin daha fazla olduğu, olduğu, e, olduğunu söylemişti. E, diğer söylediği bir şey ise, e, e, bir Mayıs itibariyle Birleşik Krallık'ta hayatını kaybeden ve ölüm sertifikasında Covid geçenlerin sayısının on altı bin beş yüz doksan bir olduğunu söyledi. Bu sayı, e, e, ciddi bir sayı, ciddi bir rakam. E, neden diye soracak olursak hükümetin, e, günlük yaptığı açıklamalarda, ki bizim de burada sunduğumuz açıklamalarda bir Mayıs'ta belirtilen sayısı, sayı yirmi yedi bin beş yüz ondu. Yani bu da şunu gösteriyor ki, e, hükümetin, e, verdiği ölü sayısı ve, e, ve ist-, ve resmiyetteki ölü sayılar arasında en azından bir on bin, neredeyse on bin, e, sayı bir fark olduğunu gösterdi. E, bu anlamdaki, e, e, gelişmeler, e, çok ciddiydi ve gün boyunca da bu anlamda birçok açıklama yapıldı. Hükümetin özellikle Covid konusundaki stratejisi tekrardan eleştirildi. E, bugün akşam saatlerinde kameraların önüne hükümet adına açıklama yapması için Ticaret Bakanı Alok Sharma çıktı. Alok Sharma, e, e, konuşmasının belki de, e, yarısını yeni bir şey söylemeden geçti ve hükümetin Boris Johnson'ın dün yaptığı açıklamalarla devam etti. Özellikle Covid Alert System dedikleri, e, e, sistemden bahsetti ve bu sistemin, e, birin çok iyi olduğunu ve beşin çok kötü olduğunu, e, söyledi. Bunun üzerinde durdu. Hükümetin şu an ve ülkenin şu an dörtte olduğunu ve üç, üçe geçmek için, e, çalışmaların devam ettiğini söyledi. Ee, bunun dışında özellikle insanların tekrardan işe dönmeleri konusunu tekrardan vurgu yaptı Alok Sharma.
Ee, insanların işverenleriyle görüşüp eğer e, işe çağrılıyorlarsa gitmeleri gerektiğini söyledi. İşçilerin güvenliği, sağlık durumu veya işe nasıl gittikleri konusunda çok net bir şey söylemedi. Ama bundan sonra da bu özellikle bu açıklamadan sonra da hükümetin e, işverenlere gönderdiği guidance, yani e, bu anlamdaki e, yönlendirme dokümanından bahsetti. Ve bu yönlendirme dokümanın işverenlerin işçilerin sağlığını koruması için bazı önerilerde bulunduğunu söyledi. Buradan hemen bunun altını çizelim. Bunlar öneri. Yani işverenin bunları yapması için bir talimat vermiyor. Sadece bunların yapıldığında daha iyi olabileceğini söylüyor. Bu da gerçekten biraz da işverenin inisiyatifine kalan bir durum. Burada da bazı özellikler var. Özellikle çalışanların birbirinden iki metre uzakta kalmaları, ortak kullanılan araç gereçlerin sürekli temizlenmesi, giriş ve çıkış kapılarının bu anlamda ayrılması ve insanların insanların özellikle takım halinde çalışmaları ya da ikişer halinde çalışmaları, bu da toplu bir araya gelmeleri engelleme açısından bir uyarı olarak söylenildi. Ama bunun dışında işçilerin güven, kendilerini yüzde yüz güvenli hissedebilecekleri çok önemli bir açıklama yapılmadı. Alok Sharma daha sonra furlough sistemi, yani ücretli izin konusundaki açıklamayla devam etti. Maliye Bakanı Rishi Sunak gün boyunca yaptığı açıklamada ücretli izinin, yani hükümetin yüzde seksen maaşın, insanların yüzde seksen maaşlarını ödediği sistemin Ekim ayına kadar uzatıldığını söyledi. Şimdiye kadar yedi buçuk milyon insanın bu sistemden faydalandığını ve dokuz yüz otuz beş bin işletmenin başvuru yaptığını söyledi. Yalnız detaylara girildiğinde bu sistemin her ne kadar yüzde seksen maaşı insanların ödenmesi söz verilse bile özellikle Ağustos ve Ekim arasındaki bölümde daha farklı bir sistemin uygulanacağının ipuçlarını verdiler. Özellikle işverenlerin de maaşların yüzde seksen ödenmesi konusunda bazı bu anlamda katkılar sunması gerektiğini söyledi. Bunun detaylarını önümüzdeki günlerde görüp sizinle paylaşacağız. Diğer bir gelişme ise özellikle yoğun bakımda kalan insanlar hakkında bir açıklama yapıldı. Ve genel anlamda İngiltere'de Covid'den dolayı yoğun bakımda kalan insanların sayısında yüzde yirmi iki gibi bir düşüşün olduğunu söylenildi. Özellikle hastaneye kaldıranların ve hastanede yatalak durumda olan insanların sayısında ise on üç bin altı yüz altıdan on bir bin altı yüz beşe düştüğünü söyledi. Bu rakam son bir haftada olan rakam. Bunun da özellikle Covid'le mücadele konusunda olumlu bir gelişme olduğunun altı çizildi. Kuzey İrlanda bölgesel hükümeti bugün yaptığı açıklamada Birleşik Krallık'ta ya da Boris Johnson'ın planından daha farklı bir planla yoluna devam edeceklerini söyledi ve kendi yol haritalarını belirttiler. Kendi yol haritalarının beş aşamadan oluştuğunu belirten bölgesel hükümet, Ve bilimsel verilerden daha çok bilimsel çalışmalar üzerinden ilerleyeceklerinin altını çizdi ve kendi yol haritalarında her üç haftada bir değerlendirme olacağını söyledi. Avrupa'da virüsün yeni merkezi Rusya oldu. Rusya'da bugün itibariyle onuncu gün üst üste günde on bin vaka tespit edildi. Tren istasyonunda çalışan kırk yedi yaşındaki Beli Musinga bugün hayatını kaybetti. Bu haberi özellikle söylememizin sebebi belki de hatırlayanlarınız vardır. Bundan birkaç hafta önce kırk yedi yaşındaki Beli Musinga'ya iş çalışırken başka bir kişi tarafından yüzüne tükürülmüş, tükürülmüştü ve yüzüne tüküren kişi de koronavirüste pozitif çıkan bir hastaydı. Ve solunum yollarıyla ilintili sorunları, hastalık hastalığı olan Beli Mujinga bugün itibariyle hayatını kaybetti. Müdürler bir Haziran'da okulların açılmasına karşı hükümetin yaptığı açıklamaları veto etti. Müdürlerden Müdürler Başkanı Paul Whiteman bugün yaptığı açıklamada hükümetin on beş, hükümetin bir Haziran'da okulların, özellikle ilkokulların açılması konusunda yaptığı açıklamaların yersiz olduğunu ve her ne kadar sınıf mevcut sayısını on beşe düşürseler bile bu anlamdaki hiçbir ön çalışmanın, bir altyapının olmadığını, hiçbir birçok okulda bunun yapmanın bir Haziran'a yetiştir, yetiştirilmesinin çok zor olduğunun açıklamasını yaptı ve hükümetin bu anlamda yaptığı açıklamaları sorumsuzca buldu. Bugün Day-Mer e, Facebook sayfasında saat yedide Ankara Anlaşması ve Dayanışma adı altında bir söyleşimiz olacak. Özellikle Ankara Anlaşmalı tüm dostlarımızı bu güzel söyleşiye katılmaya ve Ankara Anlaşması sürecinde soruları ve o anlamdaki dayanışmayı konusundaki yorumlarını yorumlarıyla programımıza destek olmaya çağırıyoruz. Saat yedide görüşmek üzere.